Kolunu sallayarak artist olunmaz.
Ne yapmamız lazım?
Bunun da bir bedeli ağır olmalı.
Evet.
Ağır dediğim madde yönünde ağırdır. Biraz daha parayı getireceğim. Parayı fazlasıyla koyacağım cebine, önüme koyacağım. Biz gerekirse her yere reklam olsun, afiş olsun, tanıtım olsun, bunu kamuda tanıttığımız zaman belli bir milletin ilgisini çekebilecek belli bir noktaya getirir seni.
Benim param yok.
Onun için hazır mısın?
Benim param yoktur. Benim elimde böyle bir tutsa sponsor olarak bir yerlere getirir. Çok kabiliyetliyim. Kabiliyetim de çok var. İsterse size birkaç tane de kabiliyetimi gösterebilirim.
Ya şimdi elinde bir şey tutsa, yani bir anne aramıyorsun ki önüne biri tutsun yavrusunu alsın.
Ya en azından
Öyle bir tutmak değil. Yani en azından
sponsorlar, bu organize yapanlar var. Onlar en azından organize edenler elinde tutan şeylerinde ee, e, şey en azından yüzde onu da onlar alıyorlar yani. Yüzde on da onların da organize ya hazırlayanlar alıyorlar.
şimdi biz bu işe girişsek, yani biz de maddi yönde sıkıntılı gidersek, e, bizi bu konuda ne derecede sevindirirsin veya da ne kadar
Yani kabiliyetim yani her zaman iyi oyun, iyi çalışmalarla iyi oyunu verebilirim.
üzebilir misin?
Yani sonuç
Ya bir şans verelim bakalım, bir bakalım ne derecede bir not alırsın.
tamam.
Buyur.
O zaman ben bir taklit yapayım, birkaç taklit kısarak.
Tabii buyur, devam edelim.
Şimdi bir adam hastaneye gidiyor yaralı. Ah, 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 doktor, duramıyorum doktor. Artık duramıyorum doktor. <laughs> Doktor, duramıyorum doktor. Doktor, duramıyorum. E, birinde de enflasyon sarhoşu zam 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 üstüne gelince yetmişlerde adamı içeriye atıyorlardı şarkı söyleyenler.
Evet.
Şimdi de biz de enflasyondan sarhoş olduk. Herkes içip sarhoş oluyor. Ben içmeden sarhoş olmuşum. Çünkü benim enflasyon para yok ki cepte. Para olsa bir gülüyerim ama para olmadığı için açlıkta bak görüyorsunuz.
Abi frekans bozulmuş.
Ben neredeyse kendimi kaybetmiyorum yani. Açlık aç.
Hani örneğin bu televizyonu çekebilmesi için,
Ha. Yani ha,
görüntü verebilmesi için çanağa ihtiyacı olması lazım.
Farta Çanakkale sizi dinliyorum.
Hani yani frekans bozulduğu zaman ne olur?
Net bir görüntü alamaz.
Doğru.
Aa, şimdi seninki de e, maddi olarak sıkıntı yaşamışsın. Maddiyete dayanıyor demek istediğim. E, ondan dolayı e, kafanı fazla maddiyete dayamazsan e, sarhoş değil de düz yürüyebilirsin.
Düz yürüyebiliriz, doğrudur. Biraz da düz yürümek için de ayakta durmak lazım, takat lazım.
Ayakta durmak için lazım.
Takat da maddiyete dayanıyor.
Ama senin demek istediğin taklit.
Can boğazdan geçtiği için
Sadece taklit, yetenek ve taklittir.
taklit. Yetenekle taklidi göstermek.
Tabii senin demek istediğin bir espriydi değil mi?
Evet.
Ee, başka nasıl bir şey, nasıl bir şey söylemek istiyor?
Şimdi parkta bir sevgilisini bekliyor, bir genç yani diyelim. Kaç saati bu söylemiş, gelmiş, saat geldi geçti. Bekliyorum ben bu parkta. Bu parkta beni çok bekletiyor. Allah Allah, bu niye gelmedi? Artık babası herhalde. Farkına vardı, bırakma.
Ama şimdi mesaj, telefon var, teknoloji ilerledi. Kendi kendini sıkıntıya sokacak, durmadan telefonla uğraşır, mesaj çeker, arayar veya sorar.
Telefonunda da babası el koydu. Çünkü telefon dönemi değil, birini bekliyor gibi parkta.
Evet, buyur devam edelim. Sonra
Ama bir de bizim e, siyaset bahsedek, yani bir siyasi şeyinde taklit, evet.
siyasi bir taklit.
Siyasetin biliyor musunuz? S'si, başı S ile başlıyor siyaset kelimesi, sonu T ile bitiyor.
Evet, evet.
S'si yalan, T'si talan. S'si böyle yalan, T'si de böyle vurup talan götürüyor.
Yani çok demek yani.
Götürüyor. Ama onu biz de bilemiyoruz, biz yapamıyoruz.
Çok demek yani.
Onun için ben böyle kaldım. Mesela ben siyasete de atılabilirdim de talanı bilemiyorum, yapamıyorum. Yapamadığım için orada barınamadım. Yani beni almazlar.
Başka böyle milletin ilgisini üstüne alabileceğin böyle püf noktalı taklit
Evet. Puf noktalı taklit.
hoş bir şey olsun böyle.
Evet. Nasıl yani?
Üç tane şekil, üç tane bölüm.
Üç tane.
Üç tane olsun, evet.
Söyle ben de yapayım.
Yani bunu da hayal ürünü,
Hayal ürünü zaten genelde oyuncu yazılan yazıyı canlandırmaktır.
tiyatronun, tiyatroyu sevilen bir sanatçının hayal ürünü güçlüdür.
Evet.
Bir ressamın mesela eline kaleme aldığı zaman karşıda senin resmini çizer.
O sanatı ressamla dönüştürüyor.
Bir
Oyuncu da kabiliyetinde olan olayları canlandırmak.
tiyatronun da hayal gücü geniş olması lazım.
Evet.
Karşıdakinden değil de kendinden bekleyeceksin.
Evet.
Kendinden öğreneceksin.
Evet.
Ben dediğim zaman bir anlamı kalmaz.
İnsan tabii doğru.
O sana çevirecek olan kendinsin.
Ama
Karşıdakinden beklemeyeceksin.
şimdi bir insan şeye yürüyor böyle, bir şey satıyor. Satarken adam diyor ki, ya unuttum ben ya, bunu soracaktım evde. Heh, ben onu gideyim şu marangoza sorayım. Bakayım marangoz bana ne? Marangoz diyor gidiyor, marangozu diyor ne istiyorsun? Valla diyor ben ismini unuttum.
Evet.
Ah karı, bir karı o başta, bir karı bu başta. Hı, var. Hı, hı, şeytan var. Haliyle adam unutmuş yayının ismini. Adam burada esnaf bunu bir tokatlıyor, bir kapıyı atıyor, ya sen ne yiyorsun?
Ha, yayık demek. Aha. Yayık diyeceğine yayığın fiil şeklini
Yayını unutmuş, bir karı o başta, bir karı bu başta. Hop, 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 şeytan var.
adam tabi yanlış anlıyor.
O da yanlış anlıyor.
Acaba beni mi kucağına aldı bu?
Ha, bir de sobayı unutmuş adam. Soba boru dirsek alacak, yuvarlak soba.
Hı.
Diyor ki üç, üçü, üç böyle. Aha, bir de böyle.
Göbeği var.
Ha, yuvarlak soba ya.
Al.
Bir böyle. Üç de ayağı var ya.
Evet.
Üç ayak.
Hı hı.
Yuvarlak soba.
Evet.
Bir, bir böyle.
Koca karı.
Beş böyle.
Evet.
İki de aha böyle. Adamı yine korktu.
O koca karı anlamış.
Ya diyor bu tuvaletin sobasını ayağı sobaya takılıyor.
Hı?
Bu tuvaletin sobasının yüzünde ben adamlarla görüşeyim ne? Diyeceksene soba istiyorum. Ayağı takılmasa onu da unutmuş. Nasıl bu kabiliyetin?
Şimdi şekil olarak sobayı ele alıp sobanın taklidini yapman güzel bir şey. Yani sen şimdi hem canlı olan şeyin de taklidini yapabilirim, cansızın da taklidini yapabilirim.
Cansızı anlatıyor, tarif ediyor.
Tabii cansızı tarif ediyorsun.
Şöyle yuvarlak soba, ayak, boru dirsek istiyor.
Seni
Adam cansızı anlatıyor. Nasıl?
başka buraya kadar değil mi?
Hı hı. Hı.